Herkese merhabalar, yeni bir video ile beraberiz. Bu videoda önümüzde minik fakat oldukça etkili bir cihaz var. Cihazımız bir PWM jeneratörü, pulse jeneratörü diye de geçer arkadaşlar. İkisi aynı şey. Bu cihaz ne iş yapar? Arıza tespitinde bu cihazı nasıl kullanırız veya bu cihazın alternatif kullanım alanları nelerdir? Bu cihaz nasıl çalışır? Burada frekans ve duty cycle ayar düğmelerimiz var. Bunlar ne iş yapmakta? Bunları anlatacağız. Bu cihazı da çıkışını osiloskop üzerinde inceleyeceğiz. Çıkışlarına baktığımız zaman burada bir adet pulse çıkışımız var. Burada artı eksi besleme girişlerimiz var. Cihazın bir özelliği girişten uygulanan voltajın aynısını çıkışta ayarlanmış pulse sinyalinin duty cycle ve frekans oranında çıkartmakta arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse buraya 10 volt uyguladıysak çıkışından da 10 voltluk bir pulse sinyali alıyoruz. Bu da oldukça kullanışlı. Özellikle bir MOSFET vesaire sürmek istiyorsanız veya işte 5 volt 3 volt gibi voltajlarda çalışan lojik devreleri tetiklemek istiyorsanız bu cihaz oldukça kullanışlı. Cihazın güç bağlantısını yapalım ve açıldıktan sonra özelliklerini anlatmaya devam edelim. Kablo bağlantımı yaptım. Enerjimi açıyorum ve cihazımın ekranı açıldı. Burada 185 Hz frekansında %7'lik bir duty cycle'a ayarlandığını görüyoruz. Cihazın kullanımı oldukça basit. Buradan frekansımızı kilohertz seviyelerine kadar yükseltebiliyoruz. Öncelikle bir minimum inebileceği frekansı göstermek istiyorum. Mesela şebeke frekansı olan 50 Hz frekansına rahatlıkla inebilmekte. Burada şebeke frekansıyla aynı frekansta bir pulse sinyali oluşturuyor arkadaşlar. Daha da aşağıya indiğimiz zaman gerçekten güzel bir şekilde şu an 1 Hz frekansında, yani saniyede bir kere aç kapa yapacak şekilde bir pulse sinyali üretiliyor. En üst frekansımız da 150 kHz civarında. Hemen şöyle en üst frekansa kadar çıkalım. Burada gördüğünüz gibi 500'den düzeltiyorum 0'dan 1000'e kadar olan frekansları birer birer atlayarak gidiyor. Kilohertz'e geçtikten sonra da burada onar onar atlıyor arkadaşlar. Çünkü zaten buralar çok yüksek frekanslar. Burada birer birer atlamaya kalkarsanız amaçladığınız frekansa ulaşmanız oldukça zaman alacaktır arkadaşlar. Burada 47, 50, 100 kHz'e kadar onar hertzlik frekans aralıklarında ayar yapabiliyorsunuz. 100 kHz'in üzerine çıktığı zaman da 100'er hertzlik aralıklarla ayarlama yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şu an düğmeme her bastığımda 100 Hz artıp azalmakta. Bu da oldukça kullanışlı bir özellik. Zaten hani 150 kHz gibi yüksek frekanslara çıktıysanız çok da hassas ayar yapmanıza gerek yoktur. Cihazın maksimum çıkış sinyali 150 kHz arkadaşlar. Duty cycle'ı da minimuma çekebiliyoruz. Yani sıfır, herhangi bir pulse oluşturmayacak şekilde sıfırlayabiliyoruz. Birden başlayarak 100'e kadar Duty cycle değerimizi de değiştirebiliyoruz. Maksimum 100 değerine ulaştığı zaman da çıkışta düz bir DC voltaj almanız gerekir. Hemen çıkışı bir voltmetre ile ölçmek istiyorum. Bu şekilde kullanmış olduğum bir voltmetrenin pulse sinyallerini doğru ölçmesini beklemiyorum arkadaşlar. Şu an güç kaynağı 9.63 volt civarına ayarlı. Şöyle giriş voltajımı da göstermek istiyorum. 9.63 volt. PWM çıkışımda da 9.63 volt olarak karşıma çıkıyor. Çünkü duty cycle'ım yüzde. Duty cycle'ımı 50'ye çektiğim anda burada okuyacağım voltajda bir azalma olacaktır arkadaşlar. Çünkü sürekli aç kapalar sebebiyle multimetrem buradaki voltajı neredeyse yarı yarıya eksik okuyacaktır. Normalde şu an pulse sinyalimiz 9.6 voltluk genliğe sahipken 4.46 voltluk bir gerilim okuması yapıyorum. Duty cycle'ımı düştüğüm zaman multimetrede okumuş olduğum voltajın düştüğünü de görebilirsiniz. Şu an %1 duty cycle'da 40 mV gibi bir değer okumakta. %10 civarına çıktığım zaman da voltajın nasıl yükseldiğini görebilirsiniz. Şu an 0.8, şu an 1.1. Gördüğünüz gibi 10 voltluk bir sinyali 150 kHz frekansında %15 duty cycle değerinde sadece 1.1 volt olarak okumakta. Cihazı incelemek ve satın almak isteyen takipçilerimiz için ürün linkini video açıklamalarında paylaşıyorum. PWM jeneratörümüzün yanı sıra pek çok işinize yarayacak elektronik ekipman ve modül de yine aynı site üzerinde bulunmakta. Ayrıca PCBWay devre kartı üretimi, CNC makine hizmetleri ve 3 boyutlu yazdırma gibi farklı hizmetler de sunmakta. PCBWay uzun zamandır videolarımıza ve içeriklerimize sponsor oluyor. Kendileri 9. yıl dönümlerini kutlamakta ve buna özel 5 dolara 10 adet devre kartı veya 30 dolar üstü siparişlerinizde ücretsiz kargo gibi harika promosyonlar da sunuyorlar. Mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Cihazımın PWM çıkışına bağlantı oluştursun diye bir tane direnç bağladım. Dirençle herhangi bir işimiz yok. Sadece probum bunun öncesine tutturacağım arkadaşlar. Burada osiloskopla PWM çıkışımızdaki frekansı ve duty cycle'ı aktif bir şekilde göreceğiz. Osiloskop bağlantımı yaptım ve şu an 150 kHz frekansında %15'lik bir duty cycle okuması yapmaktayız. Cihazım 150 kHz söylemesine rağmen osiloskopun buradaki frekansı 148.7 kHz civarında ölçmekte. Bu da cihazın göstermiş olduğu frekansta bir yanılma payı olduğunu gösteriyor. Çok hassas işlerle uğraşmıyorsanız eğer bunlar sıkıntı yaratmayacaktır. Öncelikle duty cycle'ın nasıl artıp azaldığını göstermek istiyorum. Şu an %15'lik duty cycle'da buradaki çubuklarımın kalınlığı belirli bir standartta. Duty cycle'ımı düştüğüm zaman buradaki çubuklarımın kalınlığının nasıl azaldığını görebilirsiniz. Şu an %7, %6, %5 civarına çektim.
%1 civarına çektiğim anda artık çok düşük bir sinyal okuması yapıyor arkadaşlar. Duty cycle'ımı %3 aralığına çektiğimde herhangi bir işe yarayacak sinyal göremiyorum arkadaşlar. Bu da %3'ün yüzde aslında 0 olduğunu, herhangi bir pulse sinyali üretmediğini gösteriyor. Yine bu da cihazın hata payları arasında. Şu şekilde %4'e çıktığım zaman çok düşük bir duty cycle görüyorum. Görev yüzdemi yükselttiğim zaman da şöyle biraz aşağıya çekelim. Çubuklarımın kalınlığının arttığını görebilirsiniz. Şu an kademeli bir şekilde arttırıyorum. Ve %86 seviyesine çıktığı anda gördüğünüz gibi çubuklarımın kalınlığı arttı. Şöyle bir %50 seviyesine çekelim. %50 seviyesine çektiğimizde çubuklarımızın ve boşluklarımızın kalınlığı birbirine eşit olmak zorunda. Fakat dediğim gibi burada gösterdiği rakamlar çok efektif değil arkadaşlar. Çok hassas işler için bu cihaz ideal değil. Onu da eleştiri olarak mutlaka söylemek zorundayım. Abi frekansı düzeltiyorum. Duty cycle'ı %100'e çıkarsak ne olur? Göreceğiniz şey bu şekilde düz bir çizgidir arkadaşlar. Hatta şöyle 99'a çektiğim zaman burada %1'lik aşağıya doğru kapalı kalma sürelerini de görebiliyoruz. 150 kHz bu arada cihazımızın son frekans aralığı. Burada frekansı şöyle duty cycle düştükten sonra frekansı düşelim. Frekansımız da buradaki çizgilerin yoğunluğu arkadaşlar. Şu an frekansımı düşmeye başladığım zaman çizgilerimin yoğunluğunun nasıl azaldığını görebilirsiniz. Alttan da frekansım söyleyemedim, sürekli frekans duty cycle birbirine girdi. Frekansım 86 kHz seviyesinde, burada da 87.2 olarak ölçüyor. Yani burada ekranda gösterilen değerlerde bir sapma söz konusu. Şöyle frekansımı daha da azalttığım zaman gördüğünüz gibi çizgilerimin yoğunluğu gitgide azalmaya başladı. Şu an 39 kHz civarında. Daha da azalttığım zaman yine burada gitgide çizgilerim açılmaya başladı. 9 kHz civarına indik ki 9 kHz bile oldukça yüksek bir frekans arkadaşlar. Hani anahtarlama için yüksek diyebileceğimiz bir frekans. Şu an yavaş bir şekilde azalttığım zaman artık biraz daha daraltmam gerekiyor. Şu an çizgilerin yoğunluğunu da ben arttırıyorum fare üzerinde. Şu an biraz daha genişlettim. Tekrar sıkıştıralım. Biraz daha genişletiyorum. Şu an artık 500-400 Hz frekanslarına kadar indik. Şu an 4 Hz'lik bir frekansa indik arkadaşlar. Ki osiloskopum bunu artık çok yüksek bir çözünürlükte gösteriyor. 4 Hz'lik frekans oldukça düşük. Yani saniyeler düzeyinde açılıp kapanmalar oluyor. Artık burada gördüğünüz gibi milisaniyelerle buradaki açıklık kapalıkları ölçebiliyoruz. Yükselttiğim zaman da Gördüğünüz gibi frekansım gitgide artmakta. Buradan da artık kontrol ettiğiniz cihazın frekansını ve duty cycle'ını rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Şöyle otomatik moda alalım. Şu an 408 Hz frekansında %50 duty cycle oranında, %41'deymiş. Şöyle %50'ye çıkalım. %50 duty cycle oranında bir pulse sinyali görüyoruz. Peki abi bu nerede kullanılır? En önemli soru arkadaşlar. Bu şekilde yüksek frekansta tetiklemenin gerekli olduğu her yerde kullanabilirsiniz. Şu anda güç kaynağım 9.5 volt seviyesine ayarlı. Hatta şuradan VPP değerinin 10.4 volt civarında olduğunu görüyoruz. Bunu 5 volt gibi lojik seviye bir voltajı da çekebilirsiniz. Şöyle 5 volt seviyesine ayarladım ve gördüğünüz gibi 5 voltluk bir tetikleme sinyali var. Bunu lojik devrelerde kullanabilirsiniz. Üzerinde bir LDO regülatör bulunuyor. 3.3 volt. Şu an ekranım gitti fakat sinyal vermeye devam ediyor. Şöyle 3.3 volt seviyesine çekelim. Hassas bir şekilde ayarlıyorum. 3.3 volt seviyesine çektim. Ekranım kapalı olmasına rağmen artık burada herhangi bir ayar vesaire de yapamıyorum. Yani ekrandan görerek herhangi bir ayar yapamıyorum. Şu an duty cycle'ı oynayabiliyorum veya işte frekansı arttırıp azaltabiliyorum. Şu an frekansı yükseltmeyi deniyorum ve frekansım artıyor. Ayarları yapabiliyoruz fakat yaptığımız ayarları burada göremiyoruz. 3.3 volt için cihaz maalesef kullanım dışı. Fakat 5 voltluk sinyallerde hem cihazın ekranı geliyor hem de çıkışından sinyal alabiliyorsunuz. 5 voltluk bir tetikleme sinyali için ideal. Aa, ben 5 volt kullanmayacağım, işte 12 volt, 15 volt, 18 voltla atıyorum, MOSFET tetiklemek istiyorum diyorsanız da cihazın giriş gerilimini şu an 18 volt seviyesine çıkartıyorum. Şöyle 18 volt seviyesine ayarladım. Ve burada ölçtüğümüz zaman 18.3 voltluk bir Vmax değerinin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bunu da işte 20 volt gate source arası tetikleme voltajı bulunan bir MOSFET'i sürmekte, tam açık ve tam kapalı konuma getirmekte kullanabilirsiniz. Hemen bir tane cihazımızı kullanarak örnek bir devrede tasarlamak istiyorum. Cihazımızı ve sadece bir adet MOSFET'i kullanarak bir motor sürücü devresi hazırlayacağız. Motor sürücü devremi hazırladım. Burada tek bir adet N kanal MOSFET'im var. MOSFET'in üzerine okuduğum zaman da IRF 4905, bunun datasheet'ine bakacak olursanız P kanal olduğunu görürsünüz. Fakat kaynak makinesi videomuzdan hatırlayanlar varsa bu MOSFET üzerinde P kanal kodu yazmasına rağmen ölçüm yaptığımızda N kanal çıkmıştı. Bu MOSFET'i burada kullanıyoruz. Yani MOSFET'imiz N kanal bir MOSFET. Cihazı açtığımız zaman buradan mor kablo ile MOSFET'imizin gate'ine bir tetikleme sinyali gidiyor. Burada çok önemli bir püf nokta var. Bir tane direnç, az önce bunu görev yapmaksızın buraya bağlamıştım. Fakat artık burada direncim PWM sinyalinin çıkışına bağlı arkadaşlar. Bu direnç MOSFET'imin gate'inin sürekli açık konumda kalmasını engelleyecek. Gate'imin deşarj olmasını sağlayarak, yani bir pull down direnci, eksiye çek direnci.
Gate'imin sürekli açık kalmasını engelleyerek motorumun belirli pulse aralıklarıyla çalışmasını sağlayacak. Buradaki mantık şu şekilde: cihazımız bir pulse sinyalini MOSFET'imizin gate'ine gönderiyor ve MOSFET'imiz buradan gelen pulse sinyalleri neticesinde motorumuzun enerjisini sürekli olarak belirli aralıklarla açıp kapatarak devir sayısını ayarlamakta. Hemen ayarlamamızı yapalım. Hemen duty cycle'ımı arttırıyorum. %15, %16 seviyelerine çıktım. 18, 19 ve 19 seviyesine çıktığımda motorumun dönmeye başladığını gördüm. Artık ilk hareketini aldıktan sonra biraz daha düşebilirim. Şu an motorumu oldukça yavaş bir turda döndürmeye çalışacağım. Bakın gördüğünüz gibi motorumuz, şöyle gösterelim. Durdu. Şöyle biraz hareket verelim. Çok yavaş bir şekilde dönebilmekte. Burada motor üzerine düşen voltajı okuyacak olursanız 1 volt, 1,5 volt gibi çok küçük voltajlar okursunuz arkadaşlar. Fakat burada olan 9-10 voltluk bir gerilimin sürekli olarak 792 Hz frekansında %13 duty cycle oranında açılıp kapatılması. Duty cycle'ımı çıktığım zaman motorumun tur sayısının arttığını görebilirsiniz. Şöyle gösterelim. %67'lere çıktığım zaman motorum neredeyse tam devir dönmeye başladı. Duty cycle'ımı düştüğüm anda gördüğünüz gibi motorum kendisinde frenliyor arkadaşlar. Çünkü burası bir kontrol mekanizmasına bağlı. Şöyle düşük bir duty cycle'da küçük bir başlangıç hareketi verdiğim anda motorum inanılmaz yavaş bir şekilde dönüyor arkadaşlar. Ama buraya 1 volt uygulasak bu motor bu şekilde döner mi? Hayır arkadaşlar, dönmez. Bu motoru bu kadar yavaş hareket ettirebilmek için mutlaka bu şekilde bir pulse sinyali kullanmanız gerekir. Burada çok önemli bir noktayı göstermek istiyorum. Hani hep şeyle karıştırılır, işte yüksek frekansta motorun devri çok yükseliyor vesaire. Frekans yükseldikçe bu şekilde bir indüktif yük yükselen frekansa karşı bir direnç gösterecektir arkadaşlar. Şu an 792 Hz frekansımda %13 duty cycle'da motorum herhangi bir hareket yapmıyor. Herhangi bir dönme hareketim yok. Frekansı düştüğüm anda motorumda bir hareket ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Eğer motoru çok yüksek devirlerde döndürmek istiyorsanız, DC motorlar için bahsediyorum, frekansı düşürmeniz gerekir. Şu an frekansı düşürmeye başladım ve 537 Hz frekansına indiğim anda motorum hareketlenmeye başladı. Burada duty cycle'ımı da çıkıyorum. %50'de kalsın. Şimdi frekansımı yükseltmeye başladığım zaman ne olduğuna bakın.
Frekansı yavaş bir şekilde yükselttiğim zaman motorumun devrenin düşmeye başladığını görüyorum arkadaşlar. Daha da yükselteceğim. Çünkü yükselen frekansıma karşı motorumun bobinleri bir direnç göstermekte arkadaşlar. Empedans göstermekte, indüktif empedans gösteriyor ve motorum daha fazla akım çekemiyor ve yavaş dönmeye başlıyor. Şu an 4.72 kHz frekansına çıktım. Biraz daha frekansı yükselteceğim. Artık çok yüksek frekanslara çıkmaya başladığım anda motorum tamamen duracaktır. Şöyle yavaş bir hareket sağlayan frekansta durmak istiyorum. 8 kHz, 9 kHz, evet 10 kHz'e doğru artık motorum yavaşlamaya başladı. Biraz daha yükseltelim. 17 kHz civarında artık motorum hiçbir tepki veremiyor. Görev yüzdemi değiştirmeme rağmen frekansım çok yükseldiği için motorumdan herhangi bir enerji alamıyorum. Şöyle biraz döndürelim. Bakın 16 kHz frekanslarında bile zar zor dönmekte. Şöyle 13 kHz frekanslarında da motorum çok yavaş hareket ediyor. %50 duty cycle'ımı hiçbir şekilde değiştirmedim. Abi çok yüksek frekanslara çıktık. Şöyle 30-40 kHz frekanslarına çıktığım zaman artık burada duty cycle'ı çok çok yükseltmem gerekiyor ki bu yüksek empedansı aşabilelim. Şu an %98, 97, 96'yı indiğim anda artık bu çok yüksek frekansı yine bobinim direndiği için motorumun dönüş hızı %90 duty cycle'da bile inanılmaz yavaşlamaya başlıyor. Şu an 81 seviyelerine indiğim anda da artık motorum durdu. Hiçbir şekilde hareket etmiyor arkadaşlar. Bu şekilde frekans çok yükselttiğiniz zaman karşınızda indüktif bir yük varsa inanılmaz bir şekilde direnç gösterecektir arkadaşlar. Kapasitif yükler için bu durum tamamen farklı. Kapasitif yüklerde frekans yükseldikçe empedans düşecektir. Eğitim videolarımızdan da hatırlayanlar olur mutlaka. İşte diyoruz ki kondansatörler yüksek frekansı geçirir, düşük frekansı geçirmez veya işte bobinler düşük frekansı geçirir, yüksek frekansı geçirmez. Burada da aynı durum söz konusu. Yine burada bir tane body diyotuna paralel bir yüksek hızlı diyot bağladım. Eğer bu diyotu bağlamamış olsaydım şu an bu MOSFET'im burada çok çabuk arızalanırdı. Burada motorumun üretmiş olduğu parazit gerilimler buradaki diyot üzerinde sönümlendiği için MOSFET'imi güvenle kullanabiliyorum. Bütün bu konuların teknik detaylarını da eğitim videolarımızda açıklıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz simülasyon devresi aslında pek çok elektronik kartta, pek çok fırçasız motor sürücüde karşınıza çıkabilecek bir elektronik devre şekli. Eğer bu tür elektronik konulara ilginiz varsa şu an videomun altında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazarak elektronik kurslarımızı sipariş edip bu konuların detaylarını öğrenebilir, elektronik kartların üzerindeki arızaları rahatlıkla giderebilir hale gelebilirsiniz. Hemen frekansımı daha da yükseklere çıktığım zaman Gördüğünüz gibi motorum da artık inanılmaz yavaş hareketlerde sağlanmakta. Bunu düşük frekanslarda yapamayışımın sebebi düşük frekanslar çok düşük aralıklarla, çok uzun aralıklarla pulse sinyalleri gönderdiği için şu an %87 duty cycle'ım yüksek bir aralıkta fakat frekansım da yükseldiği için motorumu inanılmaz bir şekilde yavaş hareket ettirebiliyorum. Hatta zaman zaman duruyor. Şu an çok düşük devirlerde motorum hareket edebiliyor. Eğer bu şekilde motoru çok yavaş hareket ettirecekseniz yüksek frekans ve yüksek duty cycle'ları çıkmanızı da tavsiye ediyorum. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.